Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün U on altı takımımızın son lig maçı var. Ben de kulübe doğru geçiyorum. Böyle son lig maçında bir vlog yapalım dedik. Anı olsun. Güzel bir şey olarak kalsın istiyorum. Bu sene U on altı takımımız Merkez Kayaşehir adı altına katıldı. iki bin yedi grubuyla katıldık. Normalde iki bin altı iki bin yedi karışık oynuyor. Daha öncesinde de konuşmuşuzdur muhtemelen. Şimdi tesise doğru geçiyorum. Bakalım inşallah güzel bir maç bizi bekler. Bizim stat görevlisi abilerimiz var. Bizi sürekli maçları götürüp getiriyorlar. Yolda geçerken o da sağ olsun beni de aldı. Beraber geçiyoruz. Size Fikret abi de göstereyim. Şimdi tesise geldim. Yavaş yavaş içeri doğru gidiyorum. Bilmiyorum, şöyle etrafta görüyor musunuz? Karlar var. Dün gece kar yağışı vardı. Normalde yoğun kar yağışı bekleniyordu. Biz de maçların iptal olabileceğini düşündük ama bilmiyorum, şu an herhangi bir iptal durumu yok. Biz de maç oynanacakmış gibi hazırlığımızı yapacağız. Bugün normalde şöyle bir şey yapacağız. Sadece bizim U on beş grubumuzun, lige katılan U on beş grubumuzun değil, biraz da böyle Başakşehir Belediye U on altı takımını da çekmiş olacağız. Çünkü şu, şu an onların şampiyonluk maçı var ve ben onlarla beraber maça geçeceğim. Ondan sonra da Merkez Kayaşehir U on altı takımının maçı var. Kulüp odasına geldim ve maç için gerekli olan belgeleri dolduracağım. Hem esame listesini hem de P C R test sonuçlarının olduğu, çıktılarının olduğu dosyayı dolduracağım. Bu arada antrenör arkadaşların işine yarayabilecek bir şey söyleyeyim ya da göstereyim. Biliyorsunuz birçok maça gidiyoruz. Bu maçlarda bazen e, taktik tahtası olmuyor. Hatta yani çoğu odada giyinecek yer bile doğru düzgün bulamıyoruz ama çoğu yerde. Ama en azından e, gittiğiniz yerlerde kağıt tahta diye geçiyor bu. Duvara yapıştırabiliyorsunuz. Bu yapışkan özelliği var. Ve elli altmış liralık bir şey var. En azından böyle taktik verirken şöyle göstereyim. Taktik verirken duvara yapıştırıp çizimlerinizi yapabilirsiniz. Daha sonrasında da siliniyor zaten. Yanlış tarafıyla sildim. Daha sonrasında silinebiliyor. Şimdi bir yandan esame listesini düzenlerken bir yandan da şöyle kafa karışıklığını gidermeye çalışayım. Çünkü az önce gelirken hem Başakşehir Belediye hem Merkez Kayaşehir söyledim. Bizi takip edenler vardır. Onlar biliyorlardır. Şimdi biz bu sene iki takımla faaliyet gösteriyoruz. Hem Başakşehir Belediyespor hem de Merkez Kayaşehir Spor.
Şu an mesela oynanan U on altı liginde hem iki bin altı yaş grubu hem de iki bin yedi yaş grubu oynanabiliyor. Bizim daha önceki senelerde her yaş grubu için yirmi yirmi beş tane oyuncumuz vardı. Ve bunları tek bir gruba ya da tek bir takımla oynatmaya çalışsaydık sadece işte yirmi tane hatta on sekiz tane oyuncu oynatabilecektik. Diğerleri kadro dışı kalacaktı. Biz de bunu yapmayalım. Madem elimizde iki tane takım var, yani iki tane takımı birden kullanabiliyoruz. Biz de o zaman iki bin altı yaş grubunu Başakşehir Belediye Spor olarak, iki bin yedi yaş grubunu da Merkez Kayaşehir Spor olarak lige katılalım dedik. Ve gelinen noktada her iki yaş grubu çocuklarımız da ligde oynayabildiler. Bugün de U on altının son lig maçı. Önce saat dokuz buçukta Başakşehir Belediye'nin maçı var. Saat on birde de Merkez Kayaşehir Spor'un maçı var. Yani iki takımımızın da maçları arka arkaya geldi ki sezon içerisinde ev sahibi olduğumuz maçlarda çoğu arka arkaya denk geldi. Bakalım inşallah her ikisinde de güzel bir sonuçla maçları bitiririz. İki maçın da şöyle bir özelliği var. Başakşehir Belediye Spor şampiyonluğunu garantileyecek diyelim. Yani şampiyonluğu garantile maçı son maç. Beraberlik halinde bile şampiyonluğumuzu garantiliyoruz. Merkez Kayaşehir'deyiz. Orta sıralardayız. Bir takım şampiyonluk yarışı veriyor. Beylikgücü ve e, Esenyurt Gümüşhane. İki takım arasında bir puan fark var. Beylikgücü önde. Biz de bugün Beylikgücü ile oynayacağız. Şimdi otobüse doğru geçiyoruz. Bizim U on beş grubu da geliyor. Maç iptal olabilir.
Diyorsun.
Evet.
Bu havada maçı
Şimdi stada doğru yolculuğa geçiyoruz. Şöyle bir problem var. Kar yağışı yoğun. Statta da sahanın içi bayağı bir kar varmış. Bakalım eğer temizlenebilecek noktaysa oynayacağız. Temizlenemeyecekse maç ertelenecek. Otobüste çay keyfi. Fikret abi ve müthiş müzikleriyle maça doğru yolculuğumuz devam ediyor.
Piyanist şampiyon.
Harun hocam, şampiyonluk maçımızla alakalı bir şey söylemek istiyor musun?
Hocam ya çok hazırlıksız yakalandım şu an.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Geçen Reels videosunda rezil olmuştun, hatırlıyorsun.
Evet hocam, var öyle ilk rezilliğimiz değil. Çok şükür daha önce de rezil olduk.
İşte he. <laughs> Çok şükür ikinci rezilliğinde bu olacak. <laughs> Selamünaleyküm. Evet, stada geldik. Burada biraz karlar var, bakalım saha nasıl? Evet, şuraya bakalım. Burası küçük saha. Isınmak için takımlar kullanıyor. Evet, kapıda bile kar var. Evet, şu an burası bayağı kötü. Sahada böyleyse muhtemelen maç iptal olur.
Evet, hemen selamünaleyküm. Tesis amirimiz Mustafa Bey. Nasılsınız Mustafa Bey? Evet, her yer bembeyaz. Oynanma ihtimali çok zayıf çünkü bayağı bir kar var. E, kaptan oynanır mı maç?
Hocam yani şimdi kötü hava şartları.
Oynar mısın bu sahada?
Ama şampiyon olduğumuz için yani çıkamayınca.
Bak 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 bak. Oynamak isteyen adam böyle işte, bak görüyor musun? Fatih senin gibi konuşmaz. Bak oynamak isteyen adam.
Emek emek oğlum.
Ama ne var? Kırmızı kart cezalısı. <laughs> Evet, görüyorsunuz canla başla maçın oynanması için arkadaşlarımız çalışıyor. Şimdi o tarafa doğru geçiyoruz. Bakalım kimler bizim. Yalnız burası gerçekten oynanmaz, baksana. Bak şu an aya- ayakkabımın altını gösteriyorum. Yani inanılmaz.
Kar kalınlığı üç metreye geçmiş hocam.
Yok yani al, ayakkabımın altı kalınlaşmasa bileğe kadar gelir bu. Ya burada topun gitme ihtimali yüzde sıfır. Bak görüyorsunuz. Yani maçın oynanması için her türlü fedakarlık. Sabah altıdan beri burada. Bakın şu çizgiyi yaptı sabah altıdan beri.
Şu alan hocam. Çok en çok zorlayan kısım burası benim.
Yani ya kaleci hocamız, yani Maşlak hocamız, Mehmet Maşlak hocamız.
Sırf kaleciler yere düşerken rahat düşsün diye orayı yığıyorum ki rahat yuvarlansın çocuk.
Bak. Bak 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 ya var ya ne güzel fikir. Rahat düşsün diye karları kalenin önüne koyuyor.
Ya Allah razı olsun hocam. Allah ne razı olsun.
<laughs> Ama inşallah inşallah bizim kale bu olur ilk. Bir de Emrullah Bey ya emektar.
Ne yapıyorsun?
Vallahi çok hocam. Bu karları hepsini nasıl yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum.
Ya zaten oynanmaz.
Ancak kar topu oynarız burada. Maç oynanılmaz.
Şöyle biraz sahayı göstereyim. Bu da benim kaderim galiba. Herhalde üç dört seferde vlog çekmeye çalışıyorum. Ama hepsinde bir neden çıktı, çekemedim. Muhtemelen bugün de vlogu bitiremeyeceğim. Şuraya bakın. Şu an maçın hakemleriyle kritik yapıyorlar. Volkan hocamız orada. Rakip takım antrenörü orada. Aa, kupamız da gelmiş. Ama maç oynanmayacak. Muhtemelen. Evet, hakemlerin kararı maçı oynatmaktan yana oldu. Bizim takımımız da ısınmaya çıktı. Nasıl oynanacak bilmiyorum ama bir bakalım. Oynamayı deneyeceğiz.
Evet, maç oynanıyor. Yani güzel de bir maç oldu, eğlenceli bir maç oldu. Şu an ilk yarı iki sıfır öndeyiz. Şampiyonluk maçımız Başakşehir Belediye. Bundan sonra da bizim maçımız başlayacak. Merkez Kayaşehir U on altı. Evet, ilk yarı bitti. Evet, maç sonucunda Başakşehir Belediyespor'un ilk şampiyonu U on altı takımımız. Evet, şampiyon hoca. Oo! Evet, şampiyonumuzun kupası da hazır. Hemen kupayı alacaklar. Evet, şimdi de bizim maçımız başlayacak. Ya böyle şampiyonluk kutlaması oldu diye böyle çok maç öncesi ısınmayı vesaire çok paylaşamadım. Daha doğrusu çekemedim. Ama en azından şöyle maç öncesi bir görüntü almış olayım. Evet, şimdi de hakem kontrolü yapılıyor. Birazdan maç başlayacak. Önceki maçtan sonra saha biraz daha oynanır hale geldi ama bakalım neler yapacağız.
Şu anda Beylikgücü ikinci golünü attı. iki sıfır gerideyiz.
Evet, devre arasındayım. Şu an takımla konuşma yapmam gerekirken bu arkadaşlar beni tutuyor. Takımın, <laughs> takımın kötü gitmesinin, takımın kötü gitmesinin tek sebebi bu gördüğünüz arkadaşlar.
Özellikle şu.
Tamam. Özellikle bu.
Ve
Neyse.
Yunus Emre İmrahor maçından itibaren böyle tam toparlanamadığımız böyle maçlar silsilesi geçirdik. Ama genel itibariyle bence güzel bir sezon oldu. En azından boş geçirmediğimiz bir sezon oldu. İnşallah önümüzdeki sezon sizleri öncelikle iyi takımlarda görürüz ki onun için çalışmaları her zaman yaptığımı biliyorsunuz. Öncelikle sizi iyi takımlarda görürüz. Olmazsa da inşallah nasıl bu on altı şampiyon olursa biz de şampiyonluğu, şampiyonluğu oynar, şampiyon olur. Ondan sonra kendimizi gösterir, değerimizi kanıtlarız. Evet, maçımızı oynadık. Yusuf Hocam saklanma lütfen. Mağlubiyet, her mağlubiyette saklanıyorsun. Hep ekrana ben çıkmak zorunda kalıyorum.
Bugün farklı bir galibiyet şey mağlubiyet Allah söyle mağlubiyet aldık. Ee, onun dışında onun dışında
Şimdi bir de biz böyle paylaşıyoruz ya. Mesela diyecekler ki bunlar nasıllar? Hem yeniliyorlar hem de gülüyorlar, eğleniyorlar diyecekler arkadaşlar. Biz amaç sporu değil, araç sporu yapıyoruz.
Ömer Selçuk'a buradan selam söylemek istiyorum.
Bak adamın
Neyse maçımızı tamamladık. Sonuçta şurada antrenör arkadaşlara da göstereyim de mağlubiyet tek bana yazmasın. Onları da göstereyim.
Biz de varız. beş tane yedik.
Fikret, Fikret abinin bile suçu var yani.
Biz de varız biz de.
Onu bile göstereyim. Mağlubiyette hep beraber, galibiyette ben tek kendi üstüme alınabilirim.
Ben buradan bir zaten evde yemek var diyor.
Rakibimiz galip geldi ve şampiyonluğunu ilan etti.
Ben ne var evde yemek var diyor.
Biz de grubu dördüncü olarak tamamlamış olduk.
Ne yani ne? Ben de biliyorum yemek.
Güzel bir sezon oldu. Sonlarında...
Orhan Hoca oley, Orhan Hoca oley.
Ya yapma, video kötü oluyor.
Orhan Hoca oley, Orhan Hoca oley.
Lay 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 lay. Orhan Hoca. Lay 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 lay. Orhan Hoca. Lay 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 lay. Acaba ne zaman bitecek? Gol! Gol! Ya bir şey diyeceğim bak. Bunları seneler sonra sizin öğrenciler izleyecek. Farkındasın değil mi? Eren Hoca'yı hiç göstermedim ya. Eren Hoca'yı da göstereyim.
Merhaba arkadaşlar.
Neyse çok abarttılar. Normalde biz gayet ciddi maçta gidip geliyoruz ama muhtemelen son maç diye böyle bir şey. Arkadaşlar izlediğiniz için ki inşallah izlersiniz. <laughs> Hepinize teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, hepinize bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şu an kaleci antrenörümüz, ya birçok takımda bile olmayan bir özellik bizim takımımızda var. Hocamız var. Kaleci hocamız, kaleci departmanımızın başı. Şu an tek kendisi var ama olsun inşallah.
Tek başına bir baş.
Evet maçta hocam sen neler söylemek istersin? Kalecilerle alakalı ya da genel.
Hocam, kalecilerle alakalı benim söyleyeceğim şeyler çok kısa ve net. Ee, kısa bir sürede çok güzel bir yol kat ettik. Ama e, havalardan dolayı bazı hatalar oluyor. Ben zaten her zaman hata yapmaktan yanayım. Çünkü hata yapmadığı sürece hiçbir şekilde hatasını öğrenemez ve kendini geliştiremez. Sorun sadece şurada olur. Hatasını tekrarlarsa, ben kalecilerime de söylüyorum, hata tekrarlanırsa sıkıntı olur. Tekrarlamazlarsa her zaman başımın üstünde yerleri var.
Evet adamsın. Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet.
Başka söylemek Bir sonraki inşallah vloglarda, bir sonraki maçlarda, bir sonraki turnuvalarda görüşmek üzere. Bu arada pazartesi günü Altınordu'nun davetlisi olarak Kuşadası'na gidiyoruz. iki bin on ve iki bin on bir takımımızda. İnşallah orada da güzel bir vlog gelir. Evet, kulübe geldik. Maalesef.
Maalesef beş.
<laughs> Yo, onu zaten söyledim az önce. Az önce onu söyledim. Evet, şimdi bugün güzel bir gün oldu. Şöyle Başakşehir Belediye'de şampiyonluğu garantiledik. Son maçtı zaten. Şampiyonluğu garanti, kupamızı aldık. Merkez Kayaşehir'de grubu dördüncü tamamladı. Bakalım inşallah sonraki zamanlarda görüşeceğiz.